Evet, yine bir kaçak problemi. Şöyle Ariston Hotpoint bir buzdolabı. Kaçağımızı bulmak için önce sisteme 25 bar hava bastık ve sistemde bu havanın düştüğünü gördük. Kontrollerimi yaptığımda evaptan şüphelenmiştim. Ama maalesef evaptan olmadığını ve gördüğünüz gibi şuradaki delikten çıktığını görüyoruz havanın. Şöyle yakınlaştırayım. Bu da dönüş borusunda olduğunu gösteriyor. Benden önce dolaba işlem yapılmış, kılcal falan atılmış. Dolap daha öncesinde işlemli zaten. Şu kısmı yaracağız. Şu kısmı. Büyük ihtimal şu kısımda bir yerde. Ondan sonra kaçağımızı bulup onarıp tekrar gazımızı verip sistemi, dolabımızı faal hale getireceğiz. Yakında videolarımız sadece abonelere özel olacak. Abone olmayı unutmayın.